Değerli arkadaşlarım, hoş geldiniz ekranlarımıza. Kombinasyonla devam ediyoruz konularımıza. Değerli arkadaşlarım, n tane elemandan R tanesini seçmek anlamına gelir. Ee, N'in R'li kombinasyonu. Bunda C N'in R'lisi ya da sadece N'in R'lisi diye gösteririz. N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel şeklinde de ifade ederiz. Kombinasyon arkadaşlar seçim anlamına gelir. E, permütasyon da arkadaşlar sıralama anlamına gelir. Aradaki fark budur. Yani sıralayacaksak permütasyon var, seçeceksek kombinasyon var. Biraz örnek görelim arkadaşlar. Bakın sekizin üçlü kombinasyonu. sekiz faktöriyel bölü sekiz eksi üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. E haliyle büyük olana benzeteceğiz. sekiz, yedi, altı, beş göndereceğiz. Ne kaldıysa bahtımıza diyeceğiz. Bazı pratik bilgiler önemli kombinasyonda. Arkadaşlar N'in P'lisi N'in R'lisine eşitse, bakın şunlar aynı. Ya P ile R eşittir arkadaşlar. Ya P ile R eşittir. Veya değerli arkadaşlar bu P ile R'nin toplamı P ile R'nin toplamı N'e eşittir. Bunun Türkçe meali şu. Mesela sekizin ikili kombinasyonu arkadaşlar sekizin altılı kombinasyonuna eşittir. Altların toplamı üstü veriyorsa eşittir. Mesela beşin dörtlüsü beşin birlisine eşit. Bunlar altların toplamı üstü veriyorsa eşittir diye özetlenebilir. N'in sıfırlısı birdir arkadaşlar. N'in n'lisi de şunu. N'in n'lisi de birdir. N'in sıfırlısı n'in n'lisi. Yani kendisiyle ya da sıfırla kombin edersek birdir. N'in birlisi n'e eşittir. N'in n eksi birlisi, yani bir eksiği de kendisine eşittir. Şuradaki gibi mesela. Örneğin beşin dörtlüsü yine beş olur. Gibi. Ee, N'in sıfırlısı, birlisi, ikilisi, n'lisine kadar. Yani e, küme gibi düşünün bunu arkadaşlar. Sıfır elemanlı, bir elemanlı, iki elemanlı, üç elemanlı, n elemanlıya kadar gidersek bu kümenin bütün alt kümelerin toplamı olmuş olur. Onu da iki üzeri n ile gösteririz. üç elemanlı alt kümelerinin sayısı dört elemanlı alt kümelerinin sayısına eşit olan bir kümenin, o kümenin n elemanlı olduğunu düşünün. üç elemanlı alt kümelerinin sayısı dört elemanlı alt kümelerinin sayısına eşitse altların toplamı üstü verecek. Yani bu küme arkadaşlar yedi elemanlı bir küme olacak. Bu kümenin iki elemanlı kaç alt kümesi vardır? Yani yedinin ikilisini soruyor. Arkadaşlar sadece bu ikili kombinasyonla ilgili pratik bir şey söyleyeyim. Ee, iki özel sadece. iki ile kombine ediyorsak. yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü iki. Kendisi çarpı bir eksi bölü iki. Bu da ne yapar arkadaşlar? yirmi bir yapar. Evet.
A, B, C, D, E, F, G kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde? Bakın dört elemanlı alt kümeleri yapacağız. Sadece alt kümelerinde dese hatırlıyor musunuz kümelerde? İşte atıyorum bu kümenin alt kümelerinin kaçında şu bulunur dese atacağız. Bu bulunur dese atacağız. Şu bulunmaz dese atacağız. Fakat e, dört elemanlı beş elemanlı diye bir şart koşarsa o zaman kombinasyon olur. Mantığı da şu. Kaç tanesi dört elemanlı alt kümelerin kaçında F bulunmaz? dört elemanlı alt küme yapacağız. F yok. O zaman geriye kaç eleman kalır? bir, iki, üç, dört, beş, altı eleman mı kalır? Evet, altı elemandan arkadaşlar biz dört tane seçeceğiz. Yani altının dörtlüsü. Pratik olsun. Bu da altının ikilisine eşit arkadaşlar. altının ikilisi de altı çarpı beş bölü iki. Yani on beş olur. Kalemde yazaydı iyiydi. Peki. Kaç tanesinde A bulunur? Bak buna dikkat et hocam. A bulunur deyince A'yı koyuyoruz. Koyduk. Şimdi A kullanıldığı için arkadaşlar A'yı atıyoruz. Geriye altı tane eleman kalıyor. Fakat bize kaç eleman lazım? Bize üç eleman lazım. Yani altı elemandan üçünü seçiyoruz. altının üçlüsünü de şöyle buluyoruz. altı faktöriyel bölü altı eksi üç yani üç faktöriyel çarpı yine kendisi üç faktöriyel alttaki. altıyı benzetiyoruz. altı, beş, dört, üç faktöriyel bölü üç faktöriyel. üç faktöriyelin değeri de diğerinde altı olarak yazalım. bir, iki, üçün çarpımında. Şunlar gitsin. altılar da gitsin. beş kere dört yirmi olsun. Yine C maddesi dört elemanın alt kümelerinin kaçında B bulunur? Bulunur dediği için B'yi koyuyorum arkadaşlar. G bulunmaz. Bakın bulunanı zaten koyduğum için atıyorum. Aldım. Bulunmaz dediğinde koymayacağım için atıyorum. Geriye arkadaşlar bakın beş tane eleman kalıyor. Fakat bana lazım olan üç eleman. beş elemandan üçünü seçiyorum. Bu da beşin üçlü kombinasyonu yapar. E, pratik beşin ikilisini eşitleyelim. Bu da pratikten yine beş çarpı dört bölü iki yani on olur. Ve son olarak kaç tanesinde E ve C bulunur? Yine şurayı temizleyeyim. E bulunacak koyuyorum. C bulunacak koyuyorum. Bana kaç eleman lazım? iki eleman lazım. Peki ben bu iki elemanı kaç elemandan seçeceğim? E ile C'yi arkadaşlar kullandım, atıyorum. Geriye bakın beş eleman kalıyor. Geri kalan beş elemandan ikisini seçeceğim. Bu da yine beş çarpı dört bölü ikiden on olur. Mesele bu değerli arkadaşlar.
beş elemanlı bir kümenin en çok iki elemanlı kaç alt kümesi vardır? En çok iki elemanlı. Yani iki elemanlılar, bir elemanlılar ve arkadaşlar sıfır elemanlılar. En çok iki elemanlı deyince iki ve altını kastediyoruz. E beşin ikilisini nasıl bulacağız? beş çarpı dört bölü iki. beşin birlisi pratikten beş. beşin sıfırlısı da bir. Şunları da sadeleştirirsek on, on beş, on altı olarak bulacağız. Doğru cevabımız C seçeneğinde olacak. Biraz önce bahsettim kombinasyonla permütasyon arasındaki farka. Kombinasyonda seçim söz konusu. Permütasyonda ise sıralama söz konusu. Bu ayrımı böyle yapacağız. on iki kişilik bir gruptan altı kişilik basketbol takımı oluşturulacaktır. Takımdaki üç kişi belli olduğuna göre bu takım kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Arkadaşlar bakın, takımdaki üç kişi belli. Yani bu on iki kişiden üç kişiyi seçmişiz. Geriye dokuz kişi kalmış. dokuzdan altı mı seçeceğiz? Hayır. üçünü seçmişiz. üç kişi seçeceğiz. Yani üç kişi belli ise geri kalan dokuz kişiden üç kişi seçeceğiz. Bu da dokuzun üçlü kombinasyonu. dokuz faktöriyel bölü dokuz eksi üç. Yani altı faktöriyel çarpı üç faktöriyel. dokuzda açalım. dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyel bölü altı faktöriyel çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyel de altı yapalım. Şöyle. altı faktöriyeller gitsin. Ee, ne yapalım? Şu dokuz kere sekiz yetmiş iki. altıya böl on iki. altı çarpı yedi çarpı on iki seksen dört olarak cevabı D seçeneğindeki gibi olmuş oldu. sekiz soruluk bir sınavda öğrencilerden beş soru cevaplandırılması istenmiştir. sekiz sorudan beşini. İlk dört sorudan en az üç tanesini çözmek zorunda olduğuna göre çözülmesi gereken beş soru kaç farklı şekilde çözülebilir? Şimdi arkadaşlar burada şu şarttan kaynaklı iki durum inceleyeceğiz bakın. Nedir o? İlk dört sorudan en az üç tanesini çözmek zorunda. Şimdi ilk dört sorudan ilk dört soru bir grup, ikinci dört soru bir grup. İlk dört sorudan üç tane çözebilirse ya da ilk dört sorudan dördünü de çözebilirse diye bir ayrım yapacağız. İki ayrı durum inceleyeceğiz. Sonra bunları toplayacağız. Şimdi ilk dört sorudan üç tanesini çözerse geriye kalan dört sorudan da iki tane çözmesi lazım. Çünkü neden? Toplamda arkadaşlar beş soru çözmesi gerekiyor. dördün üçlüsü dört. dördün birlisine eşit, dikkat edin. dördün ikilisi de dört çarpı üç bölü iki. Buradan arkadaşlar dört çarpı on iki ikiye bölü altı, burası yirmi dört.
Şimdi ilk dört sorudan dördünü de çözerse en az üçünü çözmek zorunda. Dördünü de çözerse geri kalan dört sorudan da beş soru olması için bir tane çözmesi lazım. E dördün dörtlüsü bir, dördün birlisi de dört. Buradan da dört soru çözer. İlk durumda yirmi dört, ikinci durumda dört, toplamda yirmi sekiz farklı biçimde bu soruları çözmüş olur. İki ayrı grup yapıyoruz. İlk dört soru <clears throat> bir grup, ikinci dört soru bir grup. İlk dört sorudan üçünü çözer. Kalan beşinden, işte dördünden ikisini çözer. Ya da ilk dördünden ee, dördünü de çözer. Kalan dördünden de bir tane çözer. Beş tane soru yapabilsin diye. Bir olayla ilgili de mesela ya şöyle olur ya da böyle olur dediğiniz zaman bunları topluyorsunuz. Mesela ya ilk dört sorudan üçünü çözer ya da ilk dört sorudan dördünü çözer dediğim için bu farklı bulduğum iki durumu topluyorum. Şekildeki dokuz noktadan herhangi üçünü köşe kabul eden kaç farklı üçgen çizilebilir? Şimdi arkadaşlar üçgen çizebilmemiz için üç nokta lazım. Yani biz üç nokta seçeceğiz. Şimdi bunlardan şu gördüğünüz bir, iki, üç, dört nokta K L M noktası doğrusal olduğu için, bakın diğerleri çemberin üstünde doğrusal değil. Ee, bu dördünden üçlü seçtiklerimiz üçgen olmaz. Mesela K L M'yi seçersek üçgen olmaz. Bunu bütün durumlardan çıkartmamız lazım. Onun yolu da şu. Normalde herhangi bir sorun yokmuş gibi dokuz noktadan üçünü seçeceğiz. Fakat bu seçimlerin içinde şu dört tanesinden üçünü seçtiklerimiz de var. Onları da çıkaracağız. Çünkü onlar üçgen olmaz. dokuzun üçlüsünü biraz önce bulmuştuk, seksen dört. dördün üçlüsü de dördün birlisine eşit dört. Aradaki fark ne yapar? seksen yapar. Doğru cevabımız D seçeneği. Bulmuş muyduk dokuzun üçlüsünü biraz önce? Hı, evet bulmuşuz bak burada. O yüzden <laughs> bulmadım. Evet, seksen dörtmüş. Eksi de dört olacak. üç matematik, dört geometri öğretmeni arasından en az bir matematik öğretmeni olan üç kişilik komisyon kaç farklı şekilde seçilebilir? Bakın şart var. En az biri matematik öğretmeni olacak. üç kişi seçeceğiz. En az biri matematik olacaksa biri matematik, ikisi geometri öğretmeni olabilir. İkisi matematik, biri geometri öğretmeni olabilir. Ya da üçü de matematik öğretmeni olabilir. Bakın üç farklı durum var. Bunları toplayacağız. Şimdi üç matematikçiden bir tane, dört geometriciden iki tane. Artı üç matematikçiden iki tane, dört geometriciden bir tane. Artı üç matematikçiden üç tane. Geometri seçmeyeceğiz. Bakın üçün birlisi üç, dördün ikilisi altı. üçün ikilisi üçün birlisine eşit üç, dördün birlisi dört ve üçün üçlüsü bir. Burası on sekiz artı on iki artı bir. Yani otuz bir farklı şekilde bu seçim yapılabilir değerli arkadaşlar.
D bir, D iki, D üç, D dört ve D beş birbirine paralel. K bir, K iki, K üç de birbirine paralel. Yukarıdaki şekilde kaç tane paralel kenar var? Arkadaşlar paralel kenar ya da dörtgen. Bakın bunları oluşturmak için mesela düşeyde iki doğru seçtiysen yatayda da iki doğru seçmen lazım. Ki bir tane dörtgen oluşabilsin. Şimdi düşeye baktığınız zaman üç tane doğrunuz var. Üçünden ikisini seçeceksiniz. Çarpı yataya baktığınız zaman beş tane doğrunuz var. Bu beş doğrudan da ikisini seçeceksiniz. Bu kadar paralel kenar oluşturabilirsiniz. üçün ikilisi üçün birlisine eşit üç. beşin ikilisi de pratikten beş çarpı dört bölü iki. Bu da üç çarpı on, yani otuz tane böyle paralel kenar oluşturabiliriz. kırk kişilik bir sınıftan beş öğrenci seçilecek ve bu öğrenciler yan yana fotoğraf çekilecektir. Yani ne var soruda? Hem kombinasyon hem permütasyon. Bir kere kırk kişilik bir sınıftan beş öğrenciyi kırkın beşlisi şeklinde seçeriz. Çarpı bu seçtiğimiz beş öğrenci yan yana fotoğraf çekilecekse bunlar da beş faktöriyel şekilde fotoğraf çekilir. Kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilirler? Bu beş faktöriyeli ne biliyoruz arkadaşlar biz? birden beşe kadar sayıların çarpımı yani yüz yirmi. dört, kırkın beşlisi çarpı yüz yirmi. Bu da nerede? E seçeneğinde mevcut. Evet, kombinasyonla ilgili de aktaracaklarımız sistemdeki veriler bu kadardı. Sizinle paylaştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.